Şey, e, Murat Bey, şeyi sormak istiyorum.
Teşekkür ederiz.
Mesela e, ya bu konuda gerçekten şu anda konuşmayacaksak konuşmayalım. Belki uzun da bir konudur. E, bunun önemli bir sorun olduğunu söylediniz. İşte hakikaten önemli bir sorun. E, işte çok uzun zamandır da çözülemiyor. E, şimdi bir şartname çıkartılacak. Güzel bir çözüm. E, ve bu otuz dokuz belediyede yayılmaya çalışılacak. Peki sizce neden olmadı şimdiye kadar? Yani burada bizden kaynaklı bir problem, e, belediyeden mi kaynaklı? Yani neden e, böyle bir şey şimdiye kadar yapılamadı sizce? Sizin e, bu konudaki şeyiniz ne? Düşünceniz.
Şimdi e, açıkçası Gülhan Hanım, hani o konuyla alakalı olarak şu anda geçmişe yönelik e, çok işin içerisinde olmadığımız için bir yorum yapmamız çok, e, çok doğru olmaz.
Hı hı.
Neticede geçmiş yönetim de e, sağ olsun hani elinden geldiğince çalışmış ve altı tane belediyeyle e, bir takım protokoller yapılmış. Bunların bazıları eksik, bazıları e, tamamlanamamış, yani daha doğrusu altı boş. E, o noktaya kadar getirmişler diyelim. E, ama bundan sonra bizim şu anda kurduğumuz yönetimin e, en önemli e, vaatlerinden bir tanesi buydu. B T B'liler ve işte imza etkisi. E, bunun sonuna kadar biz e, şeyine gideceğiz, takibini yapacağız ve e, doğru neticeler alacağımıza inşallah e, hep beraber şahit olacağız.
Şey, neden soruyorum biliyor musunuz? Şundan dolayı. Yani aslında bu çok olması gereken bir şey. Yani doğalında olması gereken bir şey. E, bu çok önemli bir şey şehirleşmek için de. E, neden olmadığıyla alakalı bir şey tespit edebilirsek aslında e, başarma oranımız da o kadar yükselir. E, bu mesela acaba belki biz kendimizi iyi mi ifade edemiyoruz? Ya da işte e, belediyelerle iletişimimizde birazcık daha e, şey mi gidiyoruz, resmiyette mi gidiyoruz? E, bu durumu bizim birazcık daha onlara anlatabilmek için bir şeyler yapmamız mı gerekir? Aslında çok önemli bir şey olduğunu. E, bir de mesela bence şu konu, şu kavram var belki de bizde oturmayan. Ben bizden de kaynaklı sorun olduğunu inanıyorum. Yani e, hissel olarak, mesleğin içinde olarak söylüyorum. Belki yanılıyor olabilirim. E, bizde e, peyzaj mimarlığı kavramı bence tam oturmamış gibi geliyor. Öyle hissediyorum. E, bu bir bütün bence. Bütün mimari e, yapılar bir bütün. Mimarlık, iç mimarlık, peyzaj mimarlığı. E, ve bence proje proje e, durumuna göre e, konsept e, e, başı belirlenir. Bu bazen peyzaj mimarı olur, bazen mimar olur, bazen iç mimar pek olmaz da etapta. Mimar ya da peyzaj mimar arasında gider.
E, genelde mimarlar konsepti belirleyenler oluyor. İşte peyzaj mimarları da buna, buna hizmet, e, buna tabii ki hizmet etmek zorunda oluyor falan. E, ama işte e, biz bu kavramları belki oturtursak e, bir konsept belirleyici var ve o konsept belirleyicinin üzerinde, etrafında herkes e, o, onun daha iyi iş olarak çıkması için bir şeyler yapıyor, yapacak e, konusunda. Belki o zaman da peyzaj mimarının aslında konseptin başında olması gereken projeler e, netleşebilir. O zaman gerçekten de işte peyzaj mimarı, işte Kadriye Hanım'ı da mesela tatmin eder. Aslında mesleki olarak bizi tatmin eder. E, başka konuda da belki geri planda durmayı da e, çok kafaya takmayız. Ama takmamızın sebebi, ben de takıyorum, e, her zaman geri planda olmak. Aslında işte bazı konseptleri bizleri belirlememizin gerektiği konseptler var. Bunu biz belirlemiyoruz. Bunu mimarlar belirliyor mesela falan gibi. E, aslında bu da belki de işte kendimizi ifade etmekle alakalı çok ciddi bir problem. E, bunu da böyle bu şekilde ifade edebilirsek aslında peyzaj mimarlığının çok önemli olduğunu, o zaman e, belki e, belediyeleri de bu konuda biraz ikna edebiliriz gibi e, hissettiriyor. Yanılıyor da olabilirim. Bilemedim.
Şöyle ben bir şeyler söylemek istiyorum bu konuda ama e, yani şimdi maalesef Türkiye'de e, de büyük ihtimalle tabii dünyanın her yerinde de bu tarz şeyler bürokrasi dolayısıyla ilerliyor. Yani belki bu dönemin sonunda da belki dört yıllık bir dönem sonrasında da daha da ileri bunu götürebileceğiz ya da götüremeyeceğiz. Ee, bu hani bizim kendimizi anlatmamızdan ziyade gene bu e, büro tescil ve asgari ücret yönetmeliği ve gene yapı ruhsat ve ilgili ana hani bakanlıktaki imar yönetmeliğindeki ya da işte Buğra Bey'in e, söylediği İstanbul'da işte farklı altı tip imar yönetmeliğinin olduğu ya da hani bizim burada söz sahibi olamamamız oradaki kanun ve yönetmeliklerinde olmamamız zaten. Yani belediyelerle ilgili görüşmeleri ne kadar e, başkanından tutun tüm imar müdürü, park bahçeler müdürü, hani ilgili bakan tüm müdürlüklerle dahi görüştüğümüzde, başkan yardımcılarıyla da görüştüğümüzde hani maalesef kurumlarla işlem yürüdüğü için onlar da dönüp dolaşıp yasa ve yönetmeliğe bakıyor. Yani bir süre sonra şurada bir, yani Türk milleti maalesef şurada bir açık var deyip aradan sıvışıp hani e, saymıyor onu. Hani imar yönetmeliğinde yapı ruhsatından sonra e, bir ay içerisinde peyzaj projesi istenmesi var. Ama hani bunu uygulayan kaç tane belediye var?
Orada mesela bir loop, boşluk buluyor gibiler ve kendi inisiyatiflerinde sunuyorlar. Yani bunu üst ölçekte biraz daha e, Buğra Beylerin de Murat Beylerin dediği gibi tamamlanması lazım ki e, hani direktif direkt yukarıdan geldiği zaman bu tamamen artık tanınırlığa doğru ilerleyecek. Yani maalesef peyzaj mimarlığı mesleği hani yurt dışında da eski olsa bile e, hani mimari olarak mimarlık dallarının altında ilerlediği için odanın kuruluşu ya da işte e, lisans bölümlerinin açılımları doğal olarak mimarlık ve diğer bölümlerin alt dalı gibi gözüküyoruz. E, o yüzden biraz üst ölçekte hani bunları e, düzeyde halledip bakanlık ya da yönetmelik, yasa vesaire hani o şekilde ilerlememiz lazım. Çünkü belki de geçen dönemler ya da odanın kuruluşundan beri yapılamamasının nedeni ilk başta belediyeler, müdürlükler ve benzeri hep e, alt taraflardan ilerlenmeye çalışılması ya da bürokrasi, hükümetler hep değişti ya da odaların yönetimleri iki yılda bir değişti. Hani onlar da maalesef hep başa dönmemize neden oluyor galiba birazcık.
Ben de bir söz almak istiyorum. Cem Bey, siz de buyurabilirsiniz.
Buyurun.
Fark etmez, bekleyebilirim.
Hayır hocam, çok kısa bir şey söyleyeceğim.
Tabii buyurun.
<clears throat> Şimdi <clears throat> bu sosyal medyanın biraz daha iletişimin de daha hızlandığı bu oda mücadelesinde de gördük. Bu çerçevede acaba mesela şöyle bir şeyi e, de düşünebilir miyiz? E, ve yani mesela millet bahçeleri için bir rehber oluşturdu. Bu rehber belli tasarım doneleri verdi ve buna göre yapılmalıdır dendi. Acaba mesela oda her zaman bu bürokratik ve işte yapısal T M M O B ile bağ, işte Ankara ile bağ ötesinde acaba bir rehber oluşturarak, bazı alanlar için rehberler oluşturarak, yani biraz daha iletişime açık bazı standartları da oluşturarak, belki bir komisyon, belki bir çalışma grubuyla bu tür rehberler oluşturarak biraz daha meslekte kendini, yani standartları koyacağı bir e, iletişime geçebilir mi diye düşünüyorum. Yani çünkü bürokrasi altında tabii ki bu uzun soluklu bir mücadele. Belki Cansu Hanım'ın dediği gibi iki yıl, dört yıl bilmiyorum ama hani biraz daha başka alanlarda da mücadeleyi bazı standartlarla, bazı şeylerle, o da altında çıkacak bazı e, bilgilendirme e, ama teknik bilgilendirme dokümanlarıyla sağlayabilir miyiz? E, sadece söylemek istedim.
Dokümandan kastınız nedir?
Ben, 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 ben o zaman giriyorum araya.
Buyurun hocam.
Ee, yani çok kıymetli tartışmalar bunlar. Bence devamının gelmesi çok güzel olur, çok çok verimli olur. Ee, yani mümkün olduğu kadar bu rehberler, standartlar, bunların hazırlanması, komisyonlarında peyzaj mimarlarının olması gerçekten mesleki kazanımlar açısından önemli. Bunu ben bir, bir kendi kariyerimde deneyimledim. Yani içerisinde bulunduğum birkaç tane kentsel tasarım rehberi hazırlama çalışması, bakanlığın geçen yıl tamamlamış olduğu bir yeşil binalarla ilgili kendi ulusal, Türkiye'nin kendine özgü sertifika sisteminde bunun hazırlanmasında bulundum ve yani orada peyzaj mimarlarının da bir şekilde yer alması konusunda oradaki varlık gerçekten çok önemli. Onu gördüm. Hani olmasaydınız kimsenin aklına da gelmiyor. Bu tip katılımların aktif olarak devam etmesi önemli. Fakat ben şimdi tekrar B T B konusuna geri döneceğim. Çünkü Zoom kısıtladığı için zamanımızı bir, birkaç tane hani çok çok somut tespitini hani ifade etmek istiyorum. Özellikle de sevgili Buğra'nın konuşmasından yakaladığım birkaç kelime üzerinden bunu ifade etmek istiyorum. Şimdi bir tanesi dendi ki B T B'yi B T B'li olmamız yetkili olduğumuz anlamına geliyor. Yani aslında doğru. Hani B T B'liyseniz tescil edilmişsinizdir ve belirli standartları sağladığınız ve belirli kalitede iş çıkardığınızın göstergesidir. Hani teknik olarak ifadesi bu. Ama bunun veriliş biçimi, bunun yapıldığı çerçeveye baktığımızda biz bu yetkiyi neye göre veriyoruz? Yani bugün az önce sevgili Neşe'nin bahsettiği, yani hani yeni mezunlar yetersiz, hani o yeni, beğenmediğiniz yeni mezunlar bugün bir büro açsa ve odaya bütün belgelerini yollasa bu B T B'ye sahip. Dolayısıyla biz bu yetkiyi neye göre veriyoruz? Bence burada bir parça hani o yetkiyi verdiğimiz firmalardan standartı beklemekten daha önce, ki bunu zaten o firmaların yapması gerekiyor. Tabii ki o konuda hemfikiriz. Dolayısıyla aslında bizim bu B T B'yi almakla ilgili standartlarımızı birazcık bir tanım getirmemiz gerekiyor. Yani hani işte fee'mizi, parasını ödeyip şu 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 belgelerimizi teslim etmemiz olmamalı bunun veriliş biçimi. Ve bunu sağlamak için yani bir, bir, bir takım bir ön şeylerimizin olması lazım. Çünkü mesela şu an Amerika'da bulunuyorum. Burada da öyle. Yani hiç, yani yeni mezunsanız aslında çok çok tanımlı ne yapabileceğiniz. Tabii ki sizi bir şekilde hayata ve mesleğe hazırlayan bir şekilde önünüzü tıkamayan bir yaklaşım var ama hani yılların deneyimli insanı ya da firmalarını da İşte az önce eleştirdiğimiz o hani yetişmeden çıkıyorlar dediğiniz meslektaşla aynı kefeye koymuyor. Dolayısıyla bu B T B kime verilir? Bence bu çalışma komisyonunun bir masaya yatırması lazım. Bunun tabii ki böyle çok caydırıcı, insanları yani daha da hani cazibet, cazip hale getirelim dedi Buğra, birazdan ona da bahsedeceğim. Yani cazip hale getirmenin tam zıttını yapan, püskürten bir hale getirmeden ama yine de bir standardın olması lazım.
Ali abi.
İkincisi şey, şimdi bunu cazip hale getirmemiz gerekiyor dedi sevgili Burak. Buna da kesinlikle katılıyorum.
Diyorum açın.
Bir şey yapmamız gerekiyor. Ama aslında yani bunu cazip hale getirmek için uğraşmamamız lazım. Çünkü Peyzaj Mimarları Odası'nın bir yönetmeliği var. Bu mesleğe girdiğinizde sizi bu yönetmeliğin bağlaması lazım ve bu yönetmelikte çok net olarak büronuzun varsa bunun da B T B'li olması gerektiğine dair bir madde var. Yani hani bunun cazip olmakla ilişkili bir durumu yok. Bu bir e, sizi bağlayan bir yönetmelik. Ama e, ben aynı şekilde yani hani kendim dediğim gibi çok yeni B T B'liyim. Hani bundan önce onsuz da işlerini yürüten, e, arada kaynayan bir insandım. E, daha dolayısıyla bunu almam gerektiğinde çok kafa yorduğumda Ayşegül Hanım'la da yazıştığımı hatırlıyorum. Peki bunu almayanlara ne yapıyor o da? Yani hiçbir şey yapmıyor. Ama yönetmeliğinde var. Dolayısıyla aslında yine artı, artı bir komisyon mu oluşturulur, ne yapılır? Yani neden yok bu insanlığın? Yani yönetmelikte olmasına rağmen niye yok ve olmadığında ne yapıyoruz oda olarak? Madem yazmışız oraya, bunu denetliyor muyuz? Buna bir yaptırım getirebiliyor muyuz? Hani bunu da bir masaya yatırması lazım. Bu mekanizmayı peki nasıl çalıştıracağız? İkincisi tabii ki yine hani cazip hale getirme konusuyla bağlantılı olarak, peki bunu hani sağ, sağ olsunlar işte demin sevgili Faruk da çok güzel <laughs> dile getirdi. Hani yüzde üçlük bir dilim, hani sonunda bir şekilde B T B'li olduk. E, ve bu, bu yani yüzde üç kadar bu kadar kıymet veren, elini taşın altına koyan insanlara ne faydası olacak? Acaba hani bu artık yeniden bu yaklaşık maliyetler, asgari ücret tablolarımız falan değerlendirilirken B T B'li firmalara ekstra bir katsayı verilebilir mi? Yani eğer B T B'si varsa ve o büro B T B'de kendine verilen bu hakkı kullanmak istiyorsa şu kadar daha fazla bir katsayıyla e, rakam verebilir mi? Ki hani bu da cazip hale getirmenin bir, bir boyutlarıdır diye düşünüyorum. E, şimdi söyleyeceklerim bunlar. Yani şeye B T B'ye yaklaşırken şimdi iki grup konu var. Bir tanesi mesleğimizin genel sorunları. Yani kurumların tam anlayamaması, piyasanın bizi tam anlayamaması, işte interdisipliner çalıştığımız diğer meslek gruplarının bizim sınırlarımızı tam bilmemesi, anlayamaması ve belki de bizim de bunları tam temsil edemememiz. Bunlar çok genel mesleğin konuları ama B T B özeline geldiğimizde artık çok somut B T B tespitlerim benim bunlar oldu.
Yani B T B'yi kime <laughs> veriyoruz yani? Hani niye veriyoruz, kime veriyoruz ve nasıl vermeliyiz bu B T B'liği? Teşekkür ederim. Benimkiler bu kadar.
Çok teşekkürler.